Ankara Ulusal Gastronomi Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Gaziantep, Erzurum, Hatay ve daha nice şehirlerin eşsiz lezzetleri yemekseverlerle buluşuyor. 27 Ekim'de başlayan festival 30 Ekim'e kadar başkentleri ağırlamaya devam edecek.
Gaziantep'ten geliyoruz. Bu lezzetlerin yeri Gaziantep. Bunlar bizim yöresel kömbelerimiz. Bayramlarda muhakkak olmazsa olmaz. Bunlar olmadan misafir ağırlamıyoruz asla. Bunların içinde tahin, pekmez, şekeri çok az kullanıyoruz. Özellikle tahin ve pekmez kullanıyoruz. Festivale özel 120 liraya satıyoruz kilosunu. Normalde daha pahalı ama biz burada sürümden kazanmak için bir tık aşağı çekmiş bulunmaktayız. Hafta sonuna bir yoğunluk bekliyoruz. Bir de öğleden sonra resmi tatil olduğu için bir yoğunluk bekliyoruz. Ama şu an iyi.
Biz Antep Islahiye'den geliyoruz. Tereyağlarımız oradan. Uzatma peynirimiz var, eritme peynirimiz var, keçi peynirimiz var, koyun peynirimiz var, tulumlarımız var.
Tereyağı ne kadar mesela şu an?
Bir kilo kilo bazındadır bu. 150 lira şu anda bir kilosu. Peynirler de aşağı 140'a var, 150'ye var, 180'e var.
Gaziantep'ten geliyoruz. Ankara'ya Gaziantep'in yöresel eşyalarını göstermek için geldik buraya. Fıstık olsun, baharat olsun, salça, pul biber olsun, üzüm olsun hepsi Antep'e aittir. Ürünlerimiz çoğu kendi imalatımızdır. 90 liraya satıyoruz salçanın fiyatı. Fıstık da 280 lira aynı şekilde. Baharatlar da 150 liraya var, 200'e var aynı şekilde.
Bu ürünler Antep'ten gelme. Kendim de Antepliyim zaten. Çoğu kendi üretimimiz. Aldığımız da var, yaptırdığımız da var. Şöyle örnek veriyorum, karadut özümüz var, urmudut. Bu ağız yarası, boğaz yarası, kansızlık içindir. Şu şekilde kızılcığımız vardır, örnek veriyorum. Bu da kalbi korur, böbrek taşlarına iyi gelir, kemikleri güçlendirir. Bu da kendi üretimimizdir. Antep kızılcığı. Şöyle nar ekşisi var. Nizip nar ekşisi Antep'in. Bu da kendi üretimimiz aynı keza. Onun haricinde şöyle sumak ekşimiz var. Antep'in meşhur ekşisi, tabii bu köy ekşisi. Antep'in asıl yemeklerin lezzeti buradan gelir. Dolmanın falan. Çerez tatlısı var çocuklar için yaptığımız Antep fıstığından, bademden, fındıktan. Örnek veriyorum karadut, kızılcık, nar ekşisi, yaban mersini var. Bunların küçükleri 80, büyükleri 150 lira normalde ama fuara özel indirimimizi yaptık biz. Küçükleri 50 lira, büyükleri 100 lira kampanyada yani şu an. Çam kozalak macunlarımız var pekmezde, balla. Bunlar da örnek veriyorum normalde bizim kendi dükkanda satış fiyatımız 180 lira. Burada 100 liraya satıyoruz. Hepsi şu an kampanyada yani.
Merzifon Amasya'dan geliyorum, Karamağaralı köyünden. Ürünlerimin tamamı el yapımı üründür. Hem tedavi edici hem kahvaltılık ürünler. Yöremize ait ballı tahin ezmemiz var. Odun ateşinde balla dövülerek yapılıyor. Keçi boynuzu ezmem sabah aç karnına akciğer temizliği yapar, kahvaltıda kan deposudur. Atomum varsa ancak kışın çıkar, antibiyotik deriz biz aslında ona. Antibiyotiği kullandığınız bütün hastalıklarda onu yiyebilirsiniz aç karnına. El yapımı çikolatamız var. 4 tane maddeden yapılıyor. Fındık ezmesi, saf kakao, dağ salebi bal. Koku yapmayan çemenimiz var. Maraş çemenidir. Kemik suyuyla yaparız. Efsanedir lezzeti. Kuşburnu kızılcık alıcımız var. Örneğin şu ballı tahin ezmemizi göstereyim size. Bu normal yerli susamdan oluyor. Şu an yerli susamın kilosu 110 liradır. İçinde balı var, odun ateşi, yapımı, eziyeti. Normal fiyatı 210 lira ama fuarda 170 liradan satıyoruz bir kilosunu.
Antep Nizip'ten geliyoruz. Antep'in Nizip ilçesi, oradan geliyoruz. Ürünlerin %80-90'ı kendi üretimlerimiz. Haricinde karabiber, işte yani şu kimyon falan sadece bize ait olmayan ürünler. Haricindeki geri kalan kısım ürünler bize ait olan ürünler. İlgi çok güzel. Yoğun bilgi görüyoruz. Pul biberlerimiz 150-200 arasında değişiyor. Salçalarımız 80-90 bandında değişiyor. Baharatlar genel anlamda 150 civarında, 150-200 bandında satmak zorundayız.
Bu balın özü evvel Allah'a sonra da bize ait. Bir. İkincisi balın üretildiği yerde tarım yok, ilaçlama yok. Gümüşhane, Deredolu köyü Kelkit, belediyeliktir bizim ora. Bütün komşularımıza da veriyoruz. Aynen ilaç gibidir. Alan bir daha alıyor, alan bir daha alıyor, anladın. Bu yaklaşık 500 liralık bal biz 250'ye veriyoruz. Köyde komşuma da aynı veriyorum, fuarda da aynı veriyorum. Ben bunu niye böyle veriyorum? Tanıtım amaçlı. Çeşitleri bu karakovandır. Bunlar şişelerdekiler organiktir. Büyüğü 400 lira, küçüğü 200 lira. Bu karakovan dediğimizde petek yokturdur. Bu petekli balım. Bu da bal, polen, propolis. Bağışıklık sistemine, sindirim sistemine, hamile bayanlara, birebir hasta çocuklara ilaçtır. Bu da kayaların arasında oluşan bir baldır. 600 liradır kilosu. Ama şekeri iğnenin ucu kadar yükseltmez. İnan ki bundan iyisi can sağlığı.
Gaziantep'ten geliyoruz. Ankara'da olmayan her şeyi getirdik. Mesela çiğ köfte, el yoğurması, Halep, biber, patlıcan, dolma çeşitleri, içli köfte. Ürünler 120 lira kilo. Tek fiyat. İçli köftenin bulguru en önemlisi bulguru. Onu tutturması çok zor. Dışındaki bulgur çok özel bulgur. Bize Maraş'tan gelen bir şey.
Konya Bozkır'dan geliyoruz. Kendi hasılatımız olan çekirdek, kuru kayısı ve çekirdeği getirdik. Yerli, hepsi kendimizin, kendi üretimimiz. Bu yeşil üzümü öncelikle gölgede kurutuluyor bu. Kesinlikle güneş ışığı almıyor. Küllü suya, kaynar suya batırdıktan sonra çatıya asıyoruz ve hiçbir şekilde güneş almadan 90 gün boyunca kurumasını bekliyoruz. O yüzden böyle renkli bir üzüm ve de güzel bir üzüm. İçindeki hiçbir katkı maddesi yok. Bunun kilosu 130 lira. Diğer keçimen üzümü de kendimize ait. Geçimimizi bununla sağlıyoruz. Bunların kilosu da 70 lira. Kayısının kilosu 130 lira. Çekirdeğin kilosu 50 lira.
Biz Gaziantep'ten geliyoruz efendim. Antep lokumları var, cevizli sucuklarımız var, Antep üzümümüz var, Antep fıstığımız var, cevizimiz var, bademimiz var. Üzümler 80 liradan başlıyor. 100'e kadar var yani. Cevizler de aynı 70 liradan başlıyor. 100'e kadar var cevizimizde. Adana yöresine ait o taraftan geliyor bize cennet hurması. Genellikle Gaziantep tarafından da geliyor yani. Kendi has incirimiz var mesela, üzümümüz var. Ondan sonra kabuklu ceviz ve iç cevizlerimiz var. Bu şekilde.
Adana'dan geldik. Adana'mızın tatlısını, halka tatlısını yapıyoruz şu anda canlı canlı, organik.
Ne kadardan satıyorsunuz peki bunları?
Bugün 5 lira yaptık halka tatlımızı. Lokmalar paket 25 lira, 30 lira, 50 lira. Ankaraları buraya davet ediyoruz.
Erzurum yöreselimize ait kadayıf dolmamız, Erzurum ketemiz, mantımız var, zeytinyağlı dolmalarımız, içli köftelerimiz satışlarını yapıyoruz. Kadayıf dolmamızın tanesi 12 TL, ketemizin tanesi 20 TL, mantımızın kilosu 120 TL.
Hatay mi canım? İki bardak süt koyuyorum, bir bardak yağ koyuyorum. Tereyağıyla içini kavuruyorum. İçine tereyağıyla zeytinyağını koyuyorum. Güzelce açıyorum. Yüzüne de yağıyla yumurtayı sürüp fırına atıyorum.
Normal çöreklerimizden farkı nedir?
Bu özellik Erzurum'a aittir bu.
Hatay'dan geliyoruz. Hatay Antakya'dan geliyoruz. Hatay'dan gelirken künefe getirdik, kadayıf getirdik, peynir getirdik. Hatay'ımızın meşhur kabak tatlısını getirdik, patlıcan reçelini getirdik, kömbesini getirdik. Kadayıfımızın kilosu 50 lira, künefemiz 35 lira, patlıcanımızın tanesi 3 lira, kabak tatlısının kilosu 110 lira. Patlıcan genelde yılın son aylarında, sonbaharda hava soğuduğu için patlıcan büyümez, biraz sert kalır. O yüzden sonbaharda yapılır genelde. Önce soyulur, kireçli suda bekletilir, içine ceviz eklenir ve şerbette kaynatılır. Yaklaşık 5-10 saat sürüyor yani o civarda.